Mevsimsel alerjiler ve tedavi yöntemleri. Kurtulmanın en etkili yolları. Bahar mevsiminin keyfini çıkaramıyor musunuz? Sürekli hapşırık, burun akıntısı ve göz kaşıntısıyla mı uğraşıyorsunuz? Mevsimsel alerjiler hayatınızı gölgelemesin. İşte size alerji belirtileriyle başa çıkmanın en etkili yolları. Mevsimsel alerjiler nedir? Alerji, bağışıklık sisteminizin polen, toz ya da küf gibi aslında zararsız maddelere aşırı tepki vermesiyle ortaya çıkar. En yaygın mevsimsel alerjiler genellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında kendini gösterir. İlkbaharda polenler, sonbaharda ise küf ve mantar sporları alerjik reaksiyonları tetikleyebilir. Belirtileri nelerdir? Sürekli hapşırma, burun tıkanıklığı ve akıntısı, gözlerde kaşıntı, sulanma ve kızarıklık, boğazda kaşıntı ve öksürük, halsizlik ve baş ağrısı. Mevsimsel alerjilere karşı etkili tedavi yöntemleri. bir. Polenlerden ve tetikleyicilerden korunun. Polen seviyelerinin yüksek olduğu sabah ve akşam saatlerinde dışarı çıkmaktan kaçının. Pencereleri kapalı tutarak evinize polen girmesini engelleyin. Dışarıdan geldiğinizde kıyafetlerinizi değiştirin ve yüzünüzü yıkayın. iki. Antihistaminik ve alerji ilaçları kullanın. Doktorunuzun önerisiyle antihistaminik ilaçlar alerji belirtilerini hafifletebilir. Burun spreyleri ve göz damlaları da semptomları kontrol altına almada oldukça etkilidir. üç. Doğal yöntemleri deneyin. Bal ve zerdeçal gibi doğal besinler bağışıklık sisteminizi destekleyebilir. Nane çayı ya da papatya çayı gibi bitkisel çaylar ise burun tıkanıklığını hafifletmeye yardımcı olur. dört. Buhar ve tuzlu su ile burun açma. Burun içini temizlemek için tuzlu suyla burun yıkama yapabilirsiniz. Sıcak bir duş almak veya buhar solumak da solunum yollarınızı rahatlatır. beş. Bağışıklık sistemini güçlendirin. C vitamini ve omega üç içeren besinler tüketerek vücudunuzu güçlendirin. Düzenli egzersiz yaparak bağışıklık sisteminizi destekleyin. Mevsimsel alerjileri kontrol altına almak için bu yöntemleri mutlaka deneyin. Peki siz alerjiyle nasıl başa çıkıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sağlıklı yaşam için bizi takip etmeyi unutmayın.